Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. UkaB ben. Bugün sizlerle beraber iki versus iki videosu gerçekleştireceğiz canlı saldırılarla. Ömer kardeşimle beraber gene beş savaş yapacağız. beş savaşta umarım beş galibiyet gerçekleştiririz. Hemen Ömer'i davet edelim. BabaPro lakabıyla e, onunla beraber <clears throat> sahne alacağız. Umarım galibiyetler bizim olur. Evet, Ömer'in destesi gayet güzel. Kendimin de orada e, beğendiği desteler mevcut. Umarım ilerleyen dönemlerde o tarz destelere sahip olacağım arkadaşlar. Şimdi evet, gayet e, güzel bir saldırı şeyle başladı rakip. Şimdi şuraya rakibe hemen bir şey gönderelim. Evet, rakibin bu arada şeyi de kuvvetli yani. Küçük destelerle büyük iş yapmaya çalışıyor rakip. Umarım tüm şeyini oraya saldırmıştır ki e, baktığımız zaman rakibin desteleri gayet kuvvetli arkadaşlar. on üç seviye bebek ejderle saldırıyorlar. on üç seviye goblin. Yani nasıl bir denk gelmişiz rakibe. Çözebilmiş değilim. Ama her türlü yeneceğimizi düşünüyorum. Umarım galibiyetimiz güzel olur. Şimdi o aşağıya saldı. Evet, gayet güzel bir atak oldu. Tesla'yı şuraya çıkardım. Evet. Onun bu hareketine karşılık ben de aynı şekilde karşılık vereceğim. Ama Pekka gayet etkili oldu. Şimdi Fıçı Goblin'le şeyi aynı anda sürmek istiyorum. Kim oraya etki edebilecek miyiz? Evet. Şimdi Güzel. Ya baktığınız zaman hasar konusunda şu anda onlar daha önde gibi duruyor. Evet. Gayet etkililer dediğim gibi. Şimdi birazcık kritiğe döndü. Evet, maalesef kaybettik uzatmalarda. <clears throat> Rakibin bir anda kuvvetli saldırılarına karşı koyamadık arkadaşlar. Tebrik ediyoruz rakibi. Evet. Boş bırakmıyoruz. Aynen devam. Bir mağlubiyet bizi yıldıramaz. Balıkçının teknesi. Evet, güzel bir düzenleme, dizayn. Ortalamaya baktığımızda rakibin ortalaması bizden biraz yüksek. Evet, tamamıyla kule ağırlıklı bir destesi var rakibin. Gördüğünüz gibi gayet etkileyici bir saldırısı gerçekleşti. Evet, bir yandan sağdan bir yandan soldan saldırıyoruz arkadaşlar. Neresi artık etkili olursa hesabı yapıyoruz. Şu sağ tarafı güzel bir şekilde destekledik. Ömer bir tarafta saldırıyorsa ben diğer tarafa doğru hareket ediyorum. Evet, güzel. Bir vuruş daha her şeyi tamamlar. Şimdi ben Oo. Evet. Oo, arkada şey var. O tek hamlede alabilir bizi. Evet, güzel. Şimdi Tesla'yı koyuyorum. Evet, şu an için gayet güzel ilerliyoruz.
Rakibin yapabilecek her türlü şeyini kesmiş durumdayız arkadaşlar. Evet. Evet, bu güzel oldu. Tesla'ya doğru, dışarı doğru vurması. Şimdi amacım rakibi saf dışı bırakmak. Evet, gayet güzel. Egale ettik rakibi. Evet, tebrik ediyoruz. üç saniye, iki saniye. Maç bitti. Evet, güzel bir galibiyet oldu. İlk mağlubiyeti yanında bu gayet güzel oldu. Evet, hemen üçüncü saldırıya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü saldırıyla beraber şu anda bir galibiyet, bir mağlubiyet. Evet, rakibe şans diliyor Ömer. Evet, bu arada <clears throat> gayet ee, uu, biraz hızlı bir saldırı oldu galiba. Ana kuleyi uyandırdık. Biraz rahatsızım. Hastanede serum falan yedim. Şu anda oluk oluk ter atıyorum. Aklınız durur yani duruma. Evet. Şu bomba. Evet, güzel. Şimdi deminki gibi Ömer bir tarafa atarken ben diğer tarafa doğru saldırıda bulunacağım. Of, parmağım kaymadı. Tesla'yı nereye çıkarttı ya? Gayet enteresan oldu yani. Silahşörü de aşağıya çıkarttı. Çok enteresan bir şekilde devam ediyor. Parmak kayması.
Şimdi Goblin fıçısını yukarı salladım. Prenses o iskeletleri alır. Evet, rakibe hiçbir şekilde olanak tanımıyoruz. Tamamıyla savunmaya çöktü. Bu bizim oynayış stilimiz açısından gayet güzel bir şey bence. Tamamıyla savunma odaklı çalışıyor rakip. <clears throat> Şöyle yapacağız. Ee, evet işte. Beklediğim de buydu açıkçası. Çok hızlı bir şekilde kulemizi alıyorlar. Ah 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 ah. Savunmayı bir an evvel boş, bir an boş bırakmamız bize kötü sonuç doğurdu. Sağlık olsun, problem değil. Hemen bir diğer savaşa geçiyoruz. Gayet seri bir şekilde biraz kuvvetli rakipler geliyor. Biraz bende de konsantrasyon eksikliği mevcut. Dediğim gibi biraz rahatsızdım. Evet, şimdi şu felaket kulesi çok can yiyecek şimdi. Evet. Şimdi nasıl denk geliyoruz bilmiyorum ama bir şekilde rakibin kritik şeyine denk geliyoruz arkadaşlar. Şimdi goblinler oraya alırken iskelet fıçısını da öteki tarafa doğru yolladım. Evet, arkadaş biraz yanlış kullandı ama sıkıntı yok. İşimize geliyor biliyorsunuz yanlışlıklar. <clears throat> Tabi alanlı vurmasını da vermiş olduğu avantajı kullanıyor rakip. Evet, Tesla biraz yan kaldığı için Kötü bir şekilde kuleyi verdik arkadaşlar. Şimdi artık rakibe olanca kuvvetimizle saldıracağız. Şimdi bu felaket kulesini eğer rakibin diğer şeyinde yoksa egale etmiş bulunduk. Bunun avantajını kullanaraktan güzel. Biz de rakibin bir kulesini almış bulunuyoruz. Gayet güzel. Valkür'de ikisinin ortasına atıyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Şu anda olanlar <clears throat> bu sefer inanıyorum ya. Kesinlikle ve kesinlikle savaş bizde olacak. Güzel patlattık. Şimdi ana binaya saldırmasının yankıları sürecek. Yani ana binaya saldırması biraz rakibin ters oldu derken uzatmalara girerken fıçı goblinlerle oyunu bitirdik arkadaşlar. Güzel bir galibiyet aldık. Evet. Hemen son savaşımıza geçelim. Galiba tekrar oyuna demedim ya da Ömer oyundan düştü. Evet, son saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Ömer oyundan düşmediyse, eğer Ömer oyundan düştüyse son bir savaş yapıp ben videoyu sonlandıracağım. Evet. Son saldırımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir galibiyetle oyunu sonlandırırız.
Şu elektroya bayılıyorum ya. Umarım bir gün benim de elektrom olur. Bir türlü o seviyeye çıkamadım arkadaşlar. Şimdi rakibi iyileştik. Sol kulesini komple egale ettik. Şimdi evet. Sol kulesini aldık artık. Evet, solu indirdik. Hani bu sefer üç yıldız yapsak daha tatlı olacak gibime geliyor. O yüzden o kuleye yönelik saldırmayacağım. Ben de sol taraftan komple yarıp bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi sadece biraz e, iksir kasalım arkadaşlar. Güzel. Gayet güzel bence arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Ömer de keşke benimle beraber sola gelse. Tamamıyla sol odaklı gidiyorum. Evet, ben sol odaklı gidiyordum. Rakip resmen solu çöp etti ama biz ana binayı almak üzereyiz. Ve finish. İşte son saldırının güzelliğiyle birlikte üç yıldızla birlikte videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir saldırı oldu. Gayet çekişmeli bir akşamdı. iki tane mağlubiyet aldık. üç tane galibiyet aldık. Ee, amacım beşte beş yapmaktı aslında ama e, çok zorlu rakipler denk geldi. Güzel desteler rakipler de denk geldi. Olsun, sıkıntı yok. Sonuç olarak güzel galibiyetler aldık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, daha güzel destelerle inşallah karşınıza çıkarız bir gün. Ee, kendimiz de elimizden geldiğince e, bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Bu arada kendi e, Clash Royale'de kendi kanalımızı kurduk. E, arkadaşlarım bana dediler ki Abi kupamız düşük, klana giremiyoruz. Kendi klanımızı kursan beraber oynasak dediler. Ben de e, onların isteğini kırmayıp e, kendime klan kurdum. UkaB ESpor YouTube adına. E, yani çok kalabalık değiliz. Çok seri gelişemeyiz. Belki diğer klanlara daha seri gelişilir ama burada amacım gelişmek değil, arkadaşlarımın isteği doğrultusunda onlarla beraber ilerleyip büyümek arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarda desteklerinizi yazmayı unutmayın. Sizden ricam bu. Ee, tabii ikisinde e, yorumlara sadece desteğiniz değil, istediği, savaş yapmak isteyen, benimle oynamak isteyenler de yazabilirler. Onlarla beraber de oynayabiliriz. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayanların abone olmasını rica ediyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.